Merhabalar, bu eğitimde helix komutundan bahsedeceğiz. Helix komutuna add komutunun altından helix şeklinde ulaşabilirsiniz. Önce sketchlerimi tamamlıyorum. Örneğin XZ düzlemine kilitledim ve Z düzlemi boyunca 500 mm'lik bir line oluşturuyorum. Ve fit view diyerek sketch'i küçültüyorum. Circle komutunu alıyorum ve şu başlangıç noktasına paralel bir şekilde örneğin 8 mm'lik çapta bir daire çiziyorum. Ve son olarak Smart Dimension ile bu daire merkezi ile bu 500 mm'lik line'ın arasındaki mesafeyi veriyorum. Örneğin 100 mm olsun. Buradaki ölçüler neyi temsil ediyor? 500 mm eksen boyunu, axis length dediğimiz eksen boyunu döndürme eksenini, 100 mm'lik ölçü yarı çapı, yayın yarı çapını temsil ediyor. 8 mm ise tel çapını temsil ediyor. Add helix diyorum ve gelip kesiti ve döndürme eksenini seçiyorum. OK dediğimde program bir ön izleme atıyor. Burada 3 farklı yöntemle helix oluşturabiliriz. Axis length and pitch diyorum ve buradan adımı 500 mm'lik adım için 8'lik çap olacak. Adımımız mesela 15 mm olsun. Tab tuşuyla ön izleme alabilirim. Şekildeki gibi yayımız oluştu. İkinci seçenek Axis Length and Turns. Eksen boyu 500 mm'yi mesela 25 defa dönsün. Son seçenek ise Tick and Turns. Burada da 10 defa dönsün. Adımımız 30 olsun. Bu şekilde oluşturabiliriz. Veya 50 defa dönsün. Adımımız 30 olsun dediğimizde bu şekilde oluşmuş oluyor. Onay vermeden önce Helix Options seçeneğini tıkladığımda bu şekilde yeni bir pencere daha açılıyor. Bu penceredeki bu 3 helix metodu az önceki bahsettiğim metotlar. Burada farklı olarak ne diyeyim, mesela axis length and pitch olsun ve adımımız da 25 olsun. Onay veriyorum. Options'a tekrar döndüm. Burada neler var? Sağa doğru mu, sola doğru mu yay yapılsın? Dönme soldan başlasın, sağdan başlasın gibi seçeneği onaylayabiliriz. Açı verebiliriz. Mesela dışa doğru 20 derecelik açıyla çoğalsın. Gördüğünüz gibi konik bir yay oluştu. Options'a tekrar döndüm. İçe doğru dersem tam tersini yapacak. By radius dersem başlangıç yarıçapım 100, bitim yarıçapım örneğin 300 olsun. Yine konikliği yarıçap boyunca verebiliriz. Diğer bir seçenek, adımımız sabit adım mı, değişken adım mı, orana göre mi değişken adım olsun. Bu şekilde büyüyor gitgide adımımız. Veya bunu son adımımız neydi? 25 mm. Son adımımız atıyorum 10 mm olsun. Küçüldü adımlarımız. Bu şekilde seçenekleri kullanabiliriz helix komutu için. Sağ klikle onay verdim ve işlemi tamamladım. Burada cut helix ise bu işlemin tam tersi için kullanılır. Silindirik bir katıdan veya başka bir katıdan helix şeklinde kesme yapmak için cut helix komutunu kullanırız. Editlemesi nasıl oluyor? Protrusion'u seçtiğinizde helix yazısını görüyorsunuz. Helix yazısına tıkladığınızda burada iki tane edit profile seçeneği çıkar. Birinci profil gördüğünüz gibi yayın axis dediğimiz ekseni. İkinci profil ise şuradaki dairenin kesiti. Dairenin oluşturduğu kesit.